Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün satın aldığım yeni bir büyücüyü deneyeceğiz. Robot kullanan bir büyücü. Tam olarak ben de çok hakim değilim ama kahraman oynanışını çok sevdim. Bu arada robotlar bayağı can yakıyor. Size göstereceğim orta koridordaki oynanışını. Genel olarak skill'lere bakalım. Atak yaptıkça minyon çağırıyor arkadaşlar. Belli bir süre yüksek hasar veriyor. Bu minyonlar bayağı LoL'deki Malzahar mantığında. Ee, yanında küçük yaratıklar çıkartıyor. Bu e, düz bir skill'e bir jet fırlatıyor. Jet'e erken basarsanız hedefin üzerine roketler yağdırıyor. Ee, cebri işgal üç yüke kadar birikiyor. Bu üç yüke kadar biriktiğinde e, her çağrışınızda bir tane minyon iniyor yere ve o minyonlar atak yaptığınız hedefe saldırıyor. E, kaos alanında da e, hedefe doğru bir kaos alanı gönderiyorsunuz. Yani hedef odaklı çalışıyor skill. E, hedef kaos alanı hedefe ulaştığı zaman etraftaki minyonlar sinirleniyor ve kırmızı bir hal alıyor. Kızarıyorlar ve atakları artmaya başlıyor. Daha sonra da kaos alanı patlamaya hasarı yaratıyor ekstra. Hep birlikte oynanışına bakacağız. Henüz kombosunu net bilmiyorum ben de. Deneye yanıla öğreneceğiz. İkinci yeteneğiyle bu arada minyon attığınız zaman çalı, çalıda size ekstra görüş veriyor. Bunu totem gibi kullanıp görüş alabilirsiniz. Önce ben e, midde biraz pasif oynayacağım için ilk olarak büyü itemiyle başladım ayakkabı yerine. Şimdi ben ikinci yetenekle başlıyorum. Direkt üç stack olmaya başlasın. Minyonlara saldırtırken bu canavarım, canavarlarımızı kullanalım. Küçük robotlarımızı. Şöyle gördüğünüz gibi iki tane oldu hatta. Pasifinden dolayı iki tane oldu. Direkt bir tane daha geldi. Şöyle ardı ardına vurduğum hedeflere saldırıyor ve ilk kanı aldık. Gördüğünüz gibi robotlar beni takip ediyor. Tekrar ben büyük kitabı alacağım bu arada. Robotlar bir süre sonra yok olup kayboluyor arkadaşlar ve yok oldukları sırada bir patlama alanı oluşuyor. Bilginiz olsun. Hadi can çıkarttık. Şöyle canımızı da alalım.
Gördüğünüz gibi bir tane çağırdım ben ama iki tane oldu. Arda arda atak yaptığım için üç tane oldu. Şöyle birinci yeteneğimi de roket attırayım. Gördüğünüz gibi koridorda aşırı robotlarınızı da domine edebiliyorsunuz. Pasifinizi iyi kullanın arkadaşlar. Robotlarınızı çağırıp, e, pasifinizle tetiklediğiniz zaman zaten yukarıdan görüyorsunuz bir uçak geçiyor. O uçak size atak, düz atak yaptıkça bir roket bırakıyor. Bakın şu an üçüncü robotum da geldi. İkincisi patladı, bir tane daha patladı, bir robotum kaldı. Atak yaptıkça düzenli olarak yukarıdan uçak size bırakıyor bu arada. O yüzden sürekli böyle kullanın. Bakın birinci yeteneğe bastım, uçağım roket atmaya başladı. Bunu bu şekilde kullanacaksınız ama biz kaçalım. Şu arkadaş aşırı güçlü çünkü hiç riske atmayalım. Birazdan size ultiyi de göstereceğim. Bu arada arkadaşımla girdim. Şu an arkadaşım da hangi lane'de görmedim yani. Oyunu anlatmaya çalışırken ona bakmadım bile. Gördüğünüz gibi kahraman minyonlarım t-, takip ediyor bu arada hedefi. Ama çok riske atmayalım. Orada bir şeyler oldu ama neyse biz lane'imize geri dönelim. Hiç riske atmayalım. Erken oyunda biraz kasılmamız lazım. Bu arada yorumlarda çok fazla arkada fan sesi falan geliyor. Bir şeyler demişsiniz arkadaşlar. Aydın çok sıcak bir yer ve vantilatör olmadan yaşayamıyorum. Ben de geçen videoda fark ettim. Ee, kusura bakmayın. Ee, bugün vantilatörü kapatıp video çektim. Şöyle şurada bir savaş var. Oraya bir konsantre olalım. Neyse yakaladık. Ee, bir de videoda biraz, e, sessiz olduğumu söylemişsiniz. Aa dur, Blue'umu alıyor. Robotuma bak sen. Teşekkür ederim robot. Gördüğünüz gibi robotum sessiz sakin arkadan Blue'yu kesmiş. Bize free Blue getirdi. Robotlar harika bu arada arkadaşlar. Bakın yerde beş tane robot var ya, beş tane. Yani bunlar deli gibi minyon alıp minyon biçiyorlar yani. Düşmanı inanılmaz darlıyorlar. Çok iyi. Aşırı hızlı da kule yıkmanı sağlıyor bu arada robotlar. Bakın gördüğünüz gibi çok çok seriler. Ha, bu arada biraz, e, cansız ve ruhsuz olduğumu söylemişsiniz videolarda. Bunun sebebi Aydın'ın çok sıcak olması. Gerçekten sıcak havadan nefret eden bir insanım ben. Bir de botlarla oynayınca böyle çok fazla enerjik olamıyorum. Yani moda giremiyorum. Ama dediklerinizi dinleyip daha aktif olmaya çalışacağım. Şöyle saldıralım, robotlarımıza saldırtalım. Şöyle de ultimizi gönderelim. Sonra şu hedefe de saldıralım, robotlarımızı gönderelim ona. Çaldı ama olsun. Olsun. Olsundu. A D C'miz çaldı. Kim A D C'miz? Robotum gelmiş, korktum. Hmm. Benim arkadaş yukarıda Lian Po oynuyor bu arada.
Ona da desteğe çıkalım bir ya. Şöyle bir ormancıyı darlayalım. Gördüğünüz gibi ultimle, yani normalde o gördüğünüz karşıdaki kahraman aşırı güçlü ve ben robotlarımla bir büyücü olarak çok rahat yendim onu. Normalde tek atan bir kahraman, yani çok can sıkıcı bir kahraman o. Bakın bunları da alacağım şimdi. Gördüğünüz gibi yani bu kahramanda ustalaşın bence. Bu kahraman aşırı güçlü ve bence midde S tier. Hani emin değilim bundan ama yani kahraman çok güçlü arkadaşlar. Ve takımla oynayıp safe'de oynamayı başarırsanız bu arada kahramanla çok can yakarsınız, bilginiz olsun. Bu kahramanı mutlaka alıp deneyin. Kahramanın Arena of Valor ya da Mobile Legends'te bir karşılığı yok arkadaşlar. Yani, e, ben görmedim, en azından buraya özgü bir tık bu kahraman. Şöyle sürekli robotlarımızı gönderip saldırtıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adamın canının içinden geçiyor. Yani o kadar yüksek hasarları var ki. Robotlar harika. Bir de ultiyi açınca aşırı güçlü oluyor robotlarınız. Bilginiz olsun. Ultinizin zamanını çok iyi kullanın ve olabildiğince düz atağınızla birlikte, e, robot stackleyin. Yani ne kadar çok atak gerçekleştirirseniz o kadar, e, robot stackleme ihtimaliniz var. Ama robotlar kulelere dalabiliyor. Ona dikkat edin. Şöyle sıkıştıracak bizi. Biz kaçalım. Şöyle robot atalım ona. Acil robot lazım bana bu arada. Yoksa bu beni bitirecek. Ultimi boşa kullanmak zorunda kaldım arkadaşlar. Ee, rakibi yavaşlatmak için. Çünkü o kahraman aşırı güçlü ve bana vursaydı ben çoktan ölmüş olurdum. Gördüğünüz gibi sürekli robot iniyor. Yukarıdan uçan robot bırakıyor. Şöyle arada boş kalmasın. Şu orman kamplarına da saldırtalım robotlarımızı. Aynı zamanda farmımızı dönelim. Düşman kampını da çalalım. Şöyle gönderelim. Bakalım robotumuz ne yapacak? Robotlarımız harikalar yaratıyor bu arada. Şöyle bir tık can alalım. Sonra şu jungle'a da yardım edelim. Şöyle arkadaşımızı da kurtarmaya çalışalım ama çok mümkün olmadı bu. Biraz safe kalalım çünkü, e, şu su topu gibi bir şey fırlatan kadın bizim için tehlike. Anlık donduruyor ve hiçbir şey yapamıyorsunuz. O yüzden biraz geride kalıp safe kalacağım. Çünkü canım ve manam çok yetmeyebilir toplu bir fight'a. A D C'miz ejdere girer mi? Girmedi.
Neyse mid'e geri dönelim. Üstte çok büyük fight var ve arkadaşımız yalan oldu. Bu arada arkadaşlar olabilir böyle şeyler. Yani tilt olmayın. Ee, oyunda takım arkadaşlarınıza destek olun. Flame yapmayın. Bu her zaman sizin yararınıza olacaktır. Bunu unutmayın. Minyon askerlerimle yukarı çıkalım biz. Of, çok hatalı bir hareket yaptım ama kurtuldum. Ne olur top atma. Vallahi kurtuldum. Orada çok yanlış oynadım bu arada. Direkt daldım. Kulenin altına dalmamam <laughs> gerekiyordu. Ucuz atlattım gerçekten. Neyse, gördüğünüz gibi kahraman aşırı iyi. Yani sanırım büyücülerdeki main'im bu olacak. Ama biraz fazla kırılgan. O da çok normal. Bu kadar güce kırılgan olması çok normal. Safe oynadığınız sürece ve takımınızın gerisinden vurduğunuz sürece darma duman edersiniz. Team fight'ın içinden geçersiniz yani. Şöyle saldırtalım. Biz robotlarımızı, yukarıda bir karışıklık olacak gibi duruyor. Şöyle hiç riske atmayalım. Ne olur kurtarın robotlar, gelin çabuk. Ve öldük. Evet, demek istediğim buydu. Yani karşıdaki ormancıdan ben aşırı korkuyordum. Çünkü çok rahat tek atabiliyor bana. Ee, Kırılgan şampiyonları aşırı hızlı bir şekilde aradan çıkartabiliyor. Çünkü sürekli dash atıyor skilliyle ve o an e, size sustur atıyor sanırım. Çünkü skill kullanamıyorsunuz. Yani benim korkum oydu. Zamanında e, robotlarımı tam stackleyemedim. Bu yüzden ben öldüğümde robotlarım iş yapmadı. Normalde ben ölsem bile robotlar iş yapıp adamın işini bitiriyordu. Ama yeterli sayıda robotum yoktu yerde ve pasifini yeterince tetikleyip robot çağıramadım fazladan. O yüzden öldük. Bir tık daha safe oynamaya çalışacağız. Belki bu kahramana e, birkaç tane büyü itemi dışında savunma itemi de çıkılabilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum nasıl olur. Şöyle gidelim. Bir team fight yakalamaya çalışalım. Şurada bir şeyler oluyor. Hayır, sıçra gel çabuk, sıçra sıçra sıçra. Vallahi kaçtım sanırım. Üf, gerçekten çok sıkıntı. Hayır, top atma sakın. Neyse, gayet iyi. Robotlarımız yine iş yaptı. Yine hayat kurtardı. Biraz geride oynuyorum çünkü su topu atan o şey, e, top sektirip benim direkt ölmeme neden olabilir. Şöyle minyon atıp arkadaşlar bu arada takım arkadaşlarınızın kule almasını sağlayabilirsiniz. O robotlarınız sizin minyon görevi görüp kule almanızı sağlayabilir, bilginiz olsun.
Yani minyon beklemeye gerek kalmadan onu da kullanabilirsiniz. Kahraman bu şekilde arkadaşlar. Kahraman aşırı iyi. Size bu kahramanla ilgili birkaç video daha atabilirim belki. Çünkü bu da benim, e, birinci ya da ikinci oynayışım hani, e, gerçek maçta. E, normalde kahramanı antrenman modunda denemiştim ama kahraman aşırı güçlü. Yani ben çok beğendim kahramanı ve birkaç kez daha oynayacağım bunu. Size daha, e, ufak triklerini verebilmek için birkaç video daha çekmeyi düşünüyorum. Genel olarak video bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz, e, beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Düşünce ve önerilerinizi de lütfen yorumda bana yazın. E, kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.